Merhaba arkadaşlar. Skor Analiz kanalımıza hoş geldiniz. Perşembe gününün bülteniyle karşınızdayız. üç tane maç ayarladım sizlere. E, bu maçları kombin yapıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, yarın bültenimiz güzel ama gece maçlarımız da var Amerika'dan. E, o yüzden bültenimiz e, iyi. E, gündüz de e, hazırlık maçlarından canlıya açılan maçlar oluyor. Oradan da e, maç vermeye Telegram kanalımızdan devam edeceğiz arkadaşlar. V I P kanalımızda gün boyu aktifiz. E, kasa maçları yine vermeye devam ediyoruz. Az önce e, Dortmund maçını paylaştık. İlk yarı bir gol. E, Dortmund ilk yarı bir sıfırı bitirdi. E, ve bahsimiz kazandı arkadaşlar. Bu bir doksan sekiz orandan günün kasa basmalık maçıydı arkadaşlar. E, kasa katlama maçımız dedik. E, neredeyse iki oran, mükemmel oranda kasalarımızı katladık. Gördüğünüz gibi dakika maç başlamaz başlamaz verdik. Çok rahat bir şekilde bahsimiz geldi arkadaşlar. bir altmış üç orandan yine bugünün bahsi kazandı. iki on dört orandan bugünün korner bahsi kazandı arkadaşlar. Ücretsiz grubumuzda da zaten Telegram grubumuzda da e, bu iki on dört oranlık bahsimizi paylaşmıştık. E, gündüz kuşağında e, alan arkadaşlarımızı tebrik ederiz. Gördüğünüz gibi sekiz buçuk üstü dünkü maç Boca Juniors maçı e, bir seksen beş orandan yine bahsimiz kazandı arkadaşlar. E, kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. Skor Analizi V I P grubumuza e, alımlar e, biraz daha devam edecek. E, birkaç gün sonra alımları durduracağız. E, ona göre gelmek isteyen arkadaşlar varsa e, videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp V I P grubumuz için bilgi alabilirler. Ücretsiz Telegram kanalımız için de yine videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza gelip e, günlük orada bir iki maç paylaşıyoruz. Onları da alabilirsiniz. Şimdi geçelim maçlarımıza. İlk maçımız İspanya, e, Hollanda U on dokuz maçı. E, İspanya bildiğiniz gibi zaten abileri gibiler, takır takır top oynuyorlar. Hollanda da buraya çok iyi geldi. E, Hollanda da çok iyi bir takım. E, güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Oranlarımız mükemmel açılmış. Ev sahibine bir doksan, maç sonucu sıfıra üç sıfır dört, maç sonucu ikiye iki yetmiş yedi oran açılmış. E, iki buçuk üstü bir otuz beş gollü bir karşılaşma bekliyor iddiada ama e, buradan belli olmaz. E, dünkü maçıma videomuzu izlediyseniz Boca Juniors maçına e, ilk yarı bir buçuk alt oynamıştık. Millet ilk yarı iki buçuk, üç buçuk yapıştırmış, çatır çatır yapıştırmışlar. E, rahat bir, bir şekilde bizim bahsimiz kazandı. Onlar yattı arkadaşlar. Öyle e, takımın adına göre Bayern Münih'in on tane gol attı. E, o takıma bu da atar. İlk yarıdan iş biter. Böyle bir düşünce yok arkadaşlar. E, orana göre bahis alınmaz. Biz gördük mükemmel oranı ilk yarı iki buçuk alt bir yetmiş beş orandan bastık. Bahsimiz kazandı. Gördüğünüz gibi canlıdan da korner bahsimizi verdik. Telegram'da mükemmel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi karşı goller oranında bir yirmi sekiz açılmış. Biz burada toplam gol aralığına gireceğiz. E, iki buçuk üst değil de iki üç gol aralığını oynayacağız arkadaşlar. İspanya on dokuz, Hollanda on dokuz maçına final maçı olduğu için e, toplam gol aralığı iki üç gol bir doksan iki orandan e, gayet güzel bir oran, mükemmel oran açılmış. bir doksan iki orandan şansımızı deneyelim. Gelelim bir diğer maçımıza, FIFA Kulüpler Dünya Kupası maçı, Juventus ve City maçı, günün maçı arkadaşlar. Zaten iki takım da çıkmayı garantiledi. Bu maçta yedek ağırlıklı çıkacaklardır. Zaten havalar da çok sıcak orada. E, o yüzden e, bu maçta fazla kasmadan e, rahat bir şekilde bitireceklerdir. E, Juventus, e, Kenan Yıldız oynarsa burada oyuncu bahsinde e, maç maçın durumuna göre e, Kenan Yıldız gol atıra alabiliriz arkadaşlar. Canlıdan ona göre de zaten Telegram adresimizden, V I P kanalımızdan paylaşacağız. Kenan Yıldız oynadığı takdirde ilk on bir başladığı e, takdirde Kenan Yıldız gol atarı bahsini alacağız. E, çünkü rahat bir şekilde gol atıyor arkadaşlar. Bakalım bize neyi gösterecek. Burada iki buçuk üstü oranı bir altmış iki. E, güzel oran açıldı. E, iki takım rahat olduğu için e, yedek ağırlıklı çıksa da goller çıkacaktır arkadaşlar. E, güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Yine Telegram e, V I P kanalımızdan burada e, maç başlar başlamaz e, oradan V I P kanalımızdan korner bahsimizi de analizimizi yaptık. O bahsimizi de paylaşacağız arkadaşlar. E, burada bizim tercihimiz iki buçuk üst bir altmış iki orandan e, bahsimizi alalım. Gelelim bir diğer maçımıza. Günün e, üçüncü ve son maçı Al Ain maçı. Yine FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda zaten bunlar e, işi bitirdi arkadaşlar. E, elendiler. E, bu maç e, artık prestij maçı. Yalandan maça çıkacaklar. E, ama yine futbolcular kendilerini göstermek için oynamak isteyeceklerdir. E, iki takım da ilk on bir e, maça başlar ama tabii o kadar futbolcuların kaliteleri iyi değil. E, kendi çaplarında yine iyiler. E, iki takım birbirine denk bir takım. E, birbirlerine gol bulurlar. E, rahat bir şekilde bize karşı gol var getirip bahsimizi kazandırabilirler arkadaşlar. bir kırk üç oran e, değerlendirilir. E, kombin yaptığımız takdirde bu oranlar güzel bir oran elde ediyoruz. E, bence değerlendirelim arkadaşlar. üç beş bir şeyler atalım. Boş geçmeyelim bu kuponu. Kuponumuza e, güveniyoruz. E, bu maçta da karşı gol var bahsini alıyoruz. bir kırk üç orandan değerlendirelim arkadaşlar. E, videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. E, bildirimleri açalım arkadaşlar. E, taktik maçlarımızda, kuponlarımızda paylaşacağız. Dediğim gibi V I P kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atabilirler. Ücretsiz Telegram kanalı içinde videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.